Evet, herkese merhaba. Sol Sement ZMN'yi gördüğünüz gibi bu yağlı zemin üzerinde deniyoruz. Bakın şu önceki hali zemini. Burada da ufak bir fırçalama işlemi yapıyoruz ki ürün güzel bir şekilde reaksiyona girsin. Yüzeyi bembeyaz yapsın. Daireler çizerek yaparsan abi çok daha iyi olur. Bakın yüzeyi getirdiği hal ortada. Birazcık su alabilir miyiz abi? Çok az bir su. Evet. Evet, yağı kendi bünyesine aldıkça ürün şişiyor. Yani kabarıyor. En büyük özelliği. Aynen abi. Bir aşrafa kadar su. Şu anda biz burada direkt kullandık ama ürün %100 aktif madde içeriyor. Dolayısıyla suyla seyreltmekte fayda var. Şimdi görüyorsunuz yüzeyin halini. Nasıl çalışıyor. Şu önceki hali, bakın bu kısımda zeminin önceki halini görüyorsunuz. Birazdan su geldiğinde şimdiki halini sizinle paylaşacağım. Şimdi suyumuz geldi. Abi suyu ortasına doğru boşaltıp bir çek pasta çekeceğiz. Ortasına doğru boşalt abi. Zemin ilk günkü halinde şu anda. Görüyorsunuz yüzeyi. Çek pasta da çekelim abi.
Tamam.
Ben birazcık bekletiyorum. Bakın yüzeyin haline bakın. Görüyor musunuz? Ne hale getirdi ürün. Abi çekelim bir. Bembeyaz. Nasıl abi?
Bembeyaz.
Şaşırtıcı değil mi abi? Bakın önceki hali, sonraki hali.
Aa, gerçekten şaşırtıcı.
Yüzey bu. Daha önceden de bir kimyasal kullanmışlar burada. Yüzeyi nasıl yapmış? Bakın bu temiz hali. Yüzeyi temizledikleri kimyasalın getirdiği hal bu. Bu da bizim ürünümüzün getirdiği hal. Evet, Soltek Kimya'nın Sol Sement ZMN isimli ürünü. Ürünümüz de burada. Bakın kapağı da açık. Zemini bu şekilde temizliyor. Ben birkaç video daha çekeceğim. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın efendim. Hepinize kolaylıklar ve iyi çalışmalar diliyorum.